Herkese merhabalar değerli futbol severler. Ben FestySports'tan Emir. Galatasaray taraftarlarının maç öncesi yorumlarını dinliyoruz. Öncelikle bu ara sizce futbolcuların dinlenmesi için bir avantajdı tabii ki ama aynı zamanda sakatlıkları da beraberinde getirebilecek bir ara. Neticede Göztepe fiziki olarak güçlü bir takım. Bunun hakkında ne düşünüyorsunuz?
Yani şöyle, şimdi biz genelde bu aralar bize iyi gelmiyordu ama ta ki geçen seneden sonra, geçen sene deki araları iyi değerlendirdik. Şimdi bu sene de böyle bir arada gelince ya ben olumlu etki yaratacağını düşünüyorum. Çünkü yani motivasyon konusunda daha çok motive oluruz diye düşünüyorum. O yüzden çünkü odaklanma, fokus şimdi Avrupa arenasında da varız. Avrupa arenasında şöyle, eğer bu Ocak ayında ki Dinamo Kiev maçı ve Olimpik Lyon maçıyla biz garantilersek Şubat ayını ligde çok rahat geçireceğiz. Bu yüzden hani bunun bilincinde oldukları için işte teknik ekip ve futbolcular bence bu ara olumlu yansıyacak. Dediğim gibi hani Ocak ayında ilk 8'i garantilersek Avrupa'da Şubat ayında ligde maç yapmayacağız. O zaman da Avrupa için gerekli transferleri yaptığımızda işte sağ kanat, sağ bek transferi ve orta sahaya bir transfer gelirse yolumuzun daha iyi olacağını düşünüyorum.
Peki şu an Galatasaray'da her şey çok çok iyi gidiyor. Galatasaray taraftarlar için, takım içinde de öyle. Sizin Okan Buruk'a ve yönetime olan güveniniz ne durumda?
Yani şimdi Okan Buruk şöyle, ilk geldiğinde hep 4-2-3-1 denedi. Icardi'nin ilk sezonunda, Gomis'in olduğu sezonda. Aslında 2 senedir 4-2-3-1 taktiğiyle ve ileride pres taktiğiyle oynuyoruz. Ama bu sene artık öyle bir şey yaptık ki yani üçlü defansı da monte etti takıma. Üçlü de oynatabildiğini gösterdi. Yani bunu her teknik adam yapamaz açıkçası. Alışmış bir kadronun, şampiyonluklar da geldi. Alışmış bir şeyin üzerine, yani teknik ve taktik disiplinin üzerine bambaşka bir senaryoyla taraftara yansıttı. O yüzden yani Okan Buruk'u şu anda söylenecek hiçbir söz yok alkışlamaktan başka. Yeri geliyor eleştiriyoruz ama bu Galatasaray taraftarının ruhunda var. Yani o Rigas maçında bile istifaya davet eden bir kitle oldu. Tabii onlara katılmıyorum ben ama şimdi bu ruh da zaten bizi Galatasaray yönetimine ayrıcalıklı tutan bu ruh aslında. Hani eleştiri kültürünün iyi olması. Yani o yüzden hani Okan Buruk da bu sene de alnının akıyla başaracağını düşünüyorum ben.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.